Merhaba arkadaşlar. Ben Ömer Faruk Hoca. Bugün ne yapıyorsunuz Zeki? Bu ne ya? Hocam özür dilerim ya. Neyse. Bugün sizlere solunum bu kalemle niye yapıyoruz Zeki ya? Fakir misin oğlum? Solunum sistemi konusunu altıncı sınıf konusunu işleyeceğiz. Çok zor bir konu değil arkadaşlar. Çok kolay açıkçası. Bunu niye yaptın sorabilir miyim? Hocam ben yıldızları çok seviyorum. Yıldızları sevdiğim için de bunu yaptım. İstedim. Yani kötü mü? Ya güzel olmuş olmuş bak. Ben Zeki pardon. Böyle güzel bir sana şey verdim. Hemen diğer sayfamıza geçelim. Ayıp değil mi be Zeki? Haşatını çıkartmışsın sayfanı. Özür dilerim hocam. Neyse. Biliyorsun bizim oğlum böyle bir boyun mu olur lan? Zeki ders çalışmıyorsun. Benim hoşuma gitmiyor. Ee, arkadaşlar burun, ağız, gırtlak, yutak, soluk borusu, bronş, akciğer ve bronşuk alveolar konusunu işleyeceğiz de bir hatanı buldum. Zeki. Yanlış yapmış bizim arkadaşımız. Burun, ağız, yani burun ağız ikisinden de oluyor. Hmm, gırtlak değil, yutak canım benim. Zeki. Anladın mı? Yani gırtlak olması lazım dostum. Sen burada kötü bir yanlış yapmışsın. Şu şurada. Şurada kötü bir yanlışım var ama affettim hadi. Hadi şöyle diğer sayfamıza geçelim. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, burada oğlum sümük mü yiyorsun ya? Hocam özür dilerim hocam. Sümük yediğim doğru. Zeki sana bir kapı çizdim. Sana bir kapı çizdim kardeşim. Buradan sen dışarı git. Buradan sen dışarı git. Neyse. Burun. Ağızdan böyle buradan nefes alıp buradan da verebiliyorsunuz. Alabiliyorsunuz. Esneyip durma. Arkadaşım benim. Ee, en sağlıklısı arkadaşlar burun almak, burundan almak ve ağızdan Dan vermektir arkadaşlar. Bu en önemlisi. Bak aman yıldız attım. Aman yıldız attım bak. Aman yıldız attım. Ee, arkadaşlar e, neden biliyor musunuz? Çünkü mesela bu atıyorum bir burun ya. Şöyle karartalım azıcık. Bunun içinde arkadaşlar şöyle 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 tüyler var. Bu tüyler mikrobun gelmesini engelliyor ve mikrop da tutuyor. Anladın mı Zekiciğim? Anladım hocam. Hocam bu arada siz benim videonuzda kötü göstermişsin. Ne alaka şimdi Zeki? Sana ikinci defa diyorum. Burayı terk et Zekiciğim. Sen burayı terk etmek zorundasın. Böyle kalem mi olur ya? İşte bu burun kıllarını tutuyoruz. Burnumuz bak böyle. Ama burundan ver, gene verebilirsin bak bir şey olmaz. Ama burundan verirsen o içindeki mikroplar gene burnunda kalacak. Aldığında gene içeri alacaksın. Anladın mı? Anladım hocam. Siz gidersiniz hocam. Burada hocam Akif e, öğretmenim yeni bir kanal açmış. Şakrak Gaming diye. Ona da abone olurlar mı? Olsunlar bence. Olsunlar Zekicim, olsunlar da dizim gözüküyor şöyle. Olsunlar. Biz onlara e, abone olurlarsa zaten seviniriz. E, yutak. Yutak. Bak. Su içerken nefes almamalısın bak. Almamalısın. Eğer nefes alırsan bak ben şöyle konuşuyorum, böyle bız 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 konuşmuşsun. Su içerken bak şöyle yutak şöyledir. Şu an şunun üzerinde şöyle bir perde var atıyorum. Sen konuşur su içerken su buradan gidiyor. Su bu ya. Evet ama hocam burası da kapak ya. Bu hava kapağı. Kapanıyor burası. Buradan su direkt geçiyor. Ama sen ikisini de açarsan ne olacak? Kapak şöyle olacak. Allah korusun. Bak Allah korusun. Su buradan gidecek. Akciğerine zarar gördüreceksin. O zaman akciğerin iflas. Anladın? Geçiyorum bu konuyu. Zaten kolay bir şey yutak. Gırtlak. Havayı bak. Ünlem koydum bak. Ünlem koydum. Havayı nemlendir dostum. Nemlendir. Eğer havayı lenden, lenden, nemlendirmezse ne olur biliyor musun dostum? Ne olur hocam? Bu hepsi soğuk hava ya. Bunlar senin ağzına giriyor Tonguç ya da burnuna işte. Bunlar e, Soğuk değil mi? Bu hava soğuk. O zaman akciğerin akciğerin donmaz mı? Donar değil mi? Ama işte gırtlak o havayı nemlendiriyor, tamam mı? Bayağı bir nemlendiriyor. Böyle sıcacık oluyor. Su orada atıyorum, bak şöyle düşünebilirsin. Burada ateş ya, burada ateş. Oradaki hava kaynıyor, bak kaynıyor. Öyle de düşünebilirsin bak, yüz derece de kaynıyor gibi düşüneceksin. Herkes yanlış yapıyor bak bu konuda ama sen yapmayacaksın, tamam mı Zekicim? Sen yapmayacaksın. Ee, burada elbiseye beslemişti dostum. Dostum. Normalde gırtlak şöyle oluyor. Şöyle. Şöyle yani. Senin yaptığın azıcık benziyor Zekicim. Ama işte yapmaya çalışıyoruz. Aferin, gene iyisin. Sen seviyorum seni. Soluk borusu. Soluk borusunda havayı bir dakika. Şu tur tur şey. Şunlar ne biliyor musun? Zekicim. Bunlar iğreneceksin ama balgam. Evet, balgam. Neden balgam biliyor musun bunlar? Balgamlar akciğerin üstünde olurcum. Şeycim, Zekicim. Bu şeyin havayı bak. Şöyle bu da soluk borusu atıyorum ya. Buradaki pis şeyler ne biliyor musun? Nemlenen havanın artıkları bak. Gırtlakta, gırtlakta nemlendi bu hava. Bak nemlendirdik bu havayı şimdi. Bu gırtlak nemlendirdi ya. Gidiyor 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 gidiyor. Hop buraya geliyor. Burada da nemleniyor. Anladın mı Zekiciğim? Anladım hocam. Kolaymış ya. Ha kolay, sonra sonra sınavdan elli alıyorsun ha. elli yetmiş ya saydırıyorsun bak, notların iyi değil. Balgam işte dedik. Ve havayı e, nemlendirir dediğim gibi. Nemlendirir. Bak yine midem bulacak. Balgam. Ay hocam, üf hocam, hocam midem bulanıyor. Git oğlum tuvalete. Soluk gitme. Tamam lan, dur dur gitme lan. Soluk borusunu, soluk borusunun içinde e, balgam var işte. Buraya ne yazdın? Hocam buraya ne yazdın? Burayı niye yazdın? Burayı niye yazdın? Burayı niye yazdın? Soluk borusunun ha tırtıklıdır. Bak tırtıklı. Görüyor musun? Ha, bak bir boğazına değ bakalım. Bir boğazına değebilir misin? Boğazına değdiğinde orada bak gırtlak gibi orada büyük bir şey var. İşte bak şöyle göstereyim sana. Boş bir yer yok mu ya?
Neyse şuradan göstereyim. Bak şu ağzın ya. Şurada bir şey var. Fark ettin mi Zekicim? Zeki. Gittin mi lan? Ha, gitmemiş. Gel oğlum buraya. Gel oğlum. Gel ya. Üf. Burada. Evet hocam. Evet hocam. Burada gırtlak var bak. Ben de bile dokunabiliyorum bak. Yaşlıyım ama dokunabiliyorum. Beyin de çıkmış. Bu ne? Bu ne yaparak çıkar biliyor musun? Basketbol oynayarak, futbol oynayarak çıkabilir. E, hatta böyle spor yaparak bak. Futbol vesaire. Anladın? Bak bu sen de yapabilirsin. E, tamam oğlum dur ya. Bak hemen her şeyi diyorsun Zeki. Hocam özür dilerim. Ağlama tamam hadi. Şimdi e, bronştayız. Bu bronş. Bronşta arkadaşlar e, şurada hani şu akciğer atıyorum. Şu şu işte şu bölgeler bronş benim canım arkadaşım. Bu bronş sayesinde e, hava akciğere rahat bir şekilde gidebiliyor. Şey e, Zeki, hayatında hiç akciğer maketi yaptın mı? Hocam yapmak istedim. Hoca ödev vermişti. Ama yapamadım hocam. Hoca bana eksi attı. Tamam. Ben de sana ödev veriyorum. Gideceksin ve bir akciğer modeli yapacaksın. Güzel yaparsan derste anlatırız, gösteririz diğer videomuzda. Ee, arkadaşlar bu bronş havayı, bu da havayı geçirerek geçirir. Soluk borusuna götürür. Soluk borusuna götürmezse hava, bak şöyle atıyorum, bronş yok ya. Bazı arkadaşlarımız böyle yapıyorlar akciğeri. Bir de böyle bir şey olamaz ki. Bu böyle gitmesi lazım bak. Ben yapmıştım gençliğimde. Bu böyle olması lazım bak. Böyle olmazsa ne olur ki? Anladın mı Zekiciğim? Anladım hocam. Teşekkür ederim. Ee, geçiyorum. Geldik. En önemli solunum sisteminin en önemlisine.
Tamam mı? Bak burada yanlış şeyler yazmışsın. Dur bir dakika. Nefesi oksijen alır. Bak oksijen alır. Karbon dioksit. Bak yanlış yazdık bak. Karbon bak arkadaşlar nefesi alır, oksijen alır. Karbondioksit de verir, tamam mı? Bak ben sen yanlış yaptın, ben de yanlış yaptım. Bu e, hocam e, bir şey soracaktım. Evet. Hocam siz hiç hayatınızda akciğer gördünüz mü? Tabii ki gördüm. E, Mehmet hocam getirmişti bir kere. Böyle kalp vardı, tavşan kalbi. Yanında da şöyle iğrenç bir şey vardı ve iğrenç kokuyordu, biliyor musun? Neyse, dost, dost, e, konumuz o değil. Bu ne biliyor musun? Bu cigara. Yani kanım vurdum. Sigara diyebiliriz. İçme bak. İçme. Neden biliyor musun? Bu senin kalbin ya. Atıyorum. Maşallah ne güzel kalbim var. Bu temiz kan değil mi? Böyle temiz lan, temiz kan dedik. Temiz kalp değil mi? Ama sen sigara içersen bunlar böyle kararmaya başlıyorlar. Böyle kapkara oluyorlar. Hatta bir kanal, şimdi adını vermeyeyim. Bir kanal süpürgeye içmişler sigarayı ve bu temiz olan, bu kirli olan, biliyor musun? Böyle kapkara bir şey var. Sen içmiyorsun dostum asla. İçen yerlerden de kaçıyorsun. Bronşçuk ve e, to toplar da var işte, var bunun içinde, akciğerin içinde. Ben bunu çok fazla ayrıntı çizmek istemedim. Yani kolay bir şey. Hocalar da çok zormuyor zaten. Buradan Türkiye'ye video video bombardıman atıyoruz. Video ateş topunu atıyoruz. Ee, kaynayan derslere abone olmayı, e, kaynayan derslere abone olmayı unutmayınız. Like var mı gençler? Like atın. Abone olun. Kaynayan dersler abone ol. Ve arkadaşlar bir soru soralım. Şöyle getireyim. Bir soru soralım. Yutak ne işe yarar? Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.